Elite Trade'den tüm yatırımcılara günaydın. Bugün 30 Ağustos 2022. Her şeyden önce Zafer Bayramımız kutlu olsun diyerek başlıyorum bugünkü programımıza. Bildiğiniz gibi iç piyasalar kapalı. Ancak dünya piyasaları hala işlem görmeye devam ediyor. Örnek grafiklerle piyasaların nabzını tutmaya çalıştığımız programımızda hatırlayacağınız gibi toplamda 7 grafik inceliyoruz. Bu grafiklerden 3'ü parite, 2'si emtia ve 2'si endeks ve programımıza da her zaman olduğu gibi dolar Türk lirası grafiğiyle başlayacağız. Fiyatımızın anlık olarak 18.18 olduğunu görüyoruz. 17.95 direnci geçildikten sonra istikrarlı bir şekilde 18.27'ye doğru yükselmeye devam eden dolarda aslında söyleyecek çok da fazla yeni bir şey yok. Burada pozisyonda olanlar pozisyonlarını korumalılar. Pozisyonda olmayanlar ve eyvah pozisyonu kaçırıyorum diyenler yakın bir stop kullanarak pozisyon girişi yapabilirler. Ancak benim genel görüşüm geçmişte yaptığı gibi gelecekte de yapacağını umduğum bir geri dönüş beklemektir. Bir geri çekilme beklemek ve ardından pozisyona girmektir. Çünkü bu seviyeler maliyetlenme açısından çok yüksek seviyeler. Burada maliyetlenmenin çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası burada artık maliyetlenmek hata olur kanaatindeyim. O yüzden bir geri çekilme bekleyip bu geri çekilmeye istinaden geri çekilmeden yükseliş gördüğünüz zaman girmek en güzeli olacaktır. O yüzden burada söylenecek daha fazla bir şey olmadığı için dolar Türk lirası dosyasını kapatarak euro dolar grafiğine de geçiyorum. Burada fiyatımızın anlık olarak 0.9990 civarı olduğunu görüyoruz. Dünkü yayınımızda ne yazık ki teknik arıza varmış ve sesimiz gitmemiş karşı tarafa ama en azından günlük bülteni de takip ediyorsanız ben destek geri çekilmelerini her zaman bir alım fırsatı olarak gördüğümü sürekli söylüyorum.
Dün de 99.24 desteğine geri çekilmişti ve burada eğer işlem hacmi yükselirse pozisyon alabilirsiniz demiştim. Nitekim bakın aşağıda gördüğümüz üzere işlem hacmi desteğe indikten sonra yükselmeye başladı ve 1.0018'e kadar bu yükseliş devam etti. 1.0018'de ise gene bir dirençle karşılaşarak bu 1.0018'i bir türlü geçemeyerek tekrar geri döndü. Şimdi burada pozisyonda olanlar iki alternatif sunayım onlara. 1.0018'i gördüklerinde kar al yapabilirlerdi. Eğer yapmadılarsa ve hala pozisyondalarsa 55 periyotluk hareketli ortalamaya stop koyarak pozisyonlarını takip edebilirler. Pozisyona girmemiş olanlarsa ya 0.9924 desteğine geri çekilmeyi beklemeliler ve bu geri çekilmenin ardından bir yükselme olmalı veya 1.0018 direncinin kırıldığını görmeliler. Ondan sonra pozisyon alabilirler. Pek tabii ki fiyat hareketiyle birlikte yüksek işlem hacmi de gerekmekte. Geçiyorum dolar sterlin dolar grafiğimize. Burada fiyatımızın 1.1711 olduğunu görüyoruz an itibariyle. Dün ne demiştik? 1.1689 desteğine kadar geri çekilmişti fiyat. 1.1689 desteği kırılmadıkça işlem yapılmamalıdır demiştik. 1.1689 kırıldı. Ancak bu kez de işlem hacmi sıkıntısı var. Biraz işlem hacmi düşük seyrediyor. Şöyle biraz büyütürsem daha net göreceksiniz. Biraz bir kıpırdanma var işlem hacminde ama istenilen düzeyde değil. Eğer 1.1689'un üstünde hareket devam ederse ve işlem hacmi de yükselirse pozisyon girişi yapabilirsiniz. Eğer işlem hacmi yükseldiği halde 1.1689'un üzerine çıkamaz ve fakat altında kalırsa da 1.1478'e kadar sürebilecek bir geri çekilme izleyebiliriz. Dolayısıyla burada öncelikle işlem hacminin artmasını bekleyeceğiz. İşlem hacmi yükseldikten sonra fiyat hangi yönde hareket ediyorsa biz de o yönde pozisyona katılacağız.
Şimdi geliyoruz altın grafiğimize. Altında fiyatımızın 1729 dolar olduğunu görüyoruz an itibariyle. Şimdi gene dünkü bültenimizde, dünkü yayınımızda demiştik ki 1729 kırılırsa eğer pozisyon alabilirsiniz. 1729 kırıldıktan sonra fiyat 1745 dolara kadar yükseldi. Şimdi biz bildiğiniz gibi 1 saatlik grafiklerle kısa vadeli işlemler kovalıyoruz. Yani biz 1729'dan alınca 2000'i beklemek üzerine stratejiler geliştirmiyoruz. Dolayısıyla 1729 kırıldığında aldıysanız ve 1745'te de bir kar al yapabilme durumunuz mevcuttu. Bir de 1739 benim için önemli bir aralık. Daha önce de söylüyordum bunu. Hatırlarsanız ilk 55'lik hareketli ortalama kırıldığında ya 1739 desteğine ya 1729 desteğine kadar geri çekilir demiştim. Şimdi burada da 1729'un altına sarktı. Tekrar toparlandı. 1729'un üzerine çıktı. 1739 direnci geçildikten sonraki herhangi bir an kar al yapılabilirdi. Şimdi ise tekrar 1729 desteğine döndü ve ortalamalarının da altında. Şimdi eğer 1729 kırılırsa 1682'ye kadar sürebilecek bir geri çekilme izleriz. Böyle bir risk mevcut. 1729'un altında da daha önce şöyle işaretleyelim. 1720'yi görmüşüz. Hatta grafik üzerinden de buraya bir işaret koyalım. Ki evet, eğer 1720 kırılırsa 1682'ye kadar sürebilecek bir düşüş izleriz. Dolayısıyla 1720 kırılmadıkça satış pozisyonu açılmamalı veya işte 1728'e düşerse bunu 1720'ye kadar takip edecek şekilde çok çok kısa böyle hani dakikalık bir satış pozisyonu açılabilir. Eğer 1729'dan yukarı yönlü bir hareket görürseniz pozisyona girebilirsiniz ve veya ortalamalarını geçmesini bekleyebilirsiniz. Daha temkinli bir stratejiyle. Bu da 1739 civarı demek. 1739'u geçtikten sonra pozisyon alabilirsiniz. Özetleyecek olursak, şimdi konuşurken bir yandan da grafik üzerinde oynayınca dağınık anlatmış olabilirim. Satış pozisyonu açmak için 1720'nin kırılmasını bekleyeceğiz. 1720 kırılmadıkça satış pozisyonu açmayacağız. Ancak Fiyatta 1728 görülünce 1720'ye kadar böyle çok kısa 3-5 dolarlık satış pozisyonu açılabilir. Gerekli mi? Değil. Ama yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Ama genel görüşümüz 1720'nin altında satış pozisyonu açılmasıdır. Yukarı yönlü pozisyon içinse 1729'dan yukarı yönlü bir hareket görülmesi ve en azından 21 periyotluk hareketli ortalamanın kırılması. Burada da daha temkinli davranan izleyicilerimiz 1739 direncini bekleyebilirler. Bu bir ara direnç. 1739 direnci kırıldıktan sonra pozisyon alabilirler. Şu anda da nasıl ki satışta 1728-1720 arasında işlem yapabilirsiniz diyorsam şu an 1730 oldu. 1730-1739 arasında işlem yapabilirsiniz. Ama riskli midir? Evet, risklidir. Gerekli midir? Gereksizdir. Ancak pozisyonsuz duramam, İşte 2-3 doları belli katsayılarla değerlendiriyorum diyen izleyicilerimiz de bunu tercih edebilirler. Şimdi Brent'e geliyoruz. Brent'te an olarak 102.55'i 102.50'ler civarında görüyoruz fiyatımızı. Burada da hatırlarsanız eğer dünkü bültenimizde ve genel olarak Brent'e bakarken hep ne diyoruz? Diyoruz ki desteğe geri çekilip destekten yükselirken işlem hacmi yüksek oluyor. Ancak dirence yaklaştığında işlem hacmi düşüyor. Dolayısıyla bizim burada uzun zamandır izlediğimiz strateji desteğe dönüp destekten yükseldiğinde pozisyon almak yüksek işlem hacmiyle beraber, direnç bölgesinde ise kar al yapmak. Burada da 99'dan yükselirken önce 100.68'i ardından da 102.35 gibi iki ara direncimizi kırdı. Şu anda da hala üzerinde. Eğer dediğim gibi yapıp yani 99 dolar civarında pozisyon aldıysanız ve herhangi bir kar al işlemi yapmadıysanız yakın bir stopla pozisyonu takip etmeye devam edebilirsiniz. Peki pozisyon almadıysanız? Pozisyon almadıysanız da ya 99.02 desteğine tekrar geri çekilme bekleyeceksiniz veya 104.20 direncinin kırılmasını. 102.35 kırıldığı için pozisyon alabilir miyim derseniz 102.35'e stop koymak şartıyla pozisyon alabilirsiniz. Neden 102.35'e stop koyuyoruz? Evet, farkındayım, çok yakın bir stop. Her an stop olabilirsiniz. Ama biz çok kısa vade baktığımız için bizim burada hedefimiz 102.35'ten 104.20'ye çıkmak. Ancak işlem hacminin düştüğünü hatırlatmak isterim. İşlem hacmi düştüğü için normalde bu pozisyonu önermiyorum.
Benim temelde önerdiğim kendim yapacağım şey ya 99.02'ye geri çekilme görüp buradan yükselme görmek veya 104.20 direncinin kırılması, ama her şekilde işlem hacminin yükselmesi şartını ararım. Ve son olarak endekslere bakacağız. Endekslerde de öncelikle Nasdaq'a gidiyoruz. 12.560 dolar civarı görüyoruz. 12.567 oldu an itibariyle. Sert bir düşüş yaşayarak 12.308 seviyesine kadar geldiğini gördüğümüz endeks 12.433 desteğiyle şimdilik kötü gidişe son verdi ve buradan bir yükselmeye başladı. Her grafikte söylüyorum, her zaman söylüyorum. Ben destek dönüşlerini alım fırsatı olarak görüyorum. Nitekim burada da 12.433 desteğinden yukarı yönlü hareket etmeye başladı. Ve hatta 21 periyotluk hareketli ortalamanın da üzerine çıktı. Burada yapılması en makul şey 21 periyotluk hareketli ortalama stopuyla pozisyon girişi yapmaktır. Neden stopu bu kadar yakın koyuyoruz? Oldu da yanıldık ki işlem hacmi de istediğimiz yükseklikte değil, zararımızı minimize etmek. Satış baskısı gelir mi? Evet, gelebilir. Ancak şu an hem 12.308'e kadar inmeyip geri dönmesi, hem 12.433'ü geçmesi, hem 21 periyotluk hareketli ortalama direncini kırması itibariyle ve işlem hacminin de hani böyle orta karar olması sebebiyle yukarı yönlü bir hareket bekliyoruz ya da en kötüsünden yatay bir hareket bekliyoruz. Hani yavaş da olsa bakın şurada çok yavaş da olsa bir yükselme ivmesi kazandı. Çok güvenilir bir ivme olmamakla birlikte 21 periyotluk hareketli ortalamaya veya ben biraz daha hani burada beklemek istiyorum diyenler de 12.433'e stop koyarak pozisyon girişi yapabilirler. Ve son olarak DAX diyeceğiz. DAX'ta hatırlarsanız geçen hafta 13.354-12.929 bandındaydık ve bu band kırılmadıkça işlem açılmamalı demiştik. 12.929 kırıldı haftanın son günü ve fiyatımız 12.700'lere kadar çekildi ki 12.652 bir ara desteğimiz vardı. Neredeyse o bölgeye kadar indi ve oradan yükselmeye başladı.
Destek geri dönüşlerini alım fırsatı olarak gördüğümü bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Burada da ne yaptı? Geldi 12.929'u kırmayı başardı. Üstelik de farkındaysanız şu son periyot işlem hacminde de biraz bir yükselme söz konusu. Dolayısıyla pozisyon girişi yapabilirsiniz. 12.929'a ve veya 21 periyotluk hareketli ortalamaya stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. 55 periyotluk hareketli ortalama direncini de kırarsa ki kırmak üzere zaten daha bir güven verici olacaktır endeks. Dolayısıyla yakın bir stopla pozisyon girişi yapabilirsiniz. Satış pozisyonu açmayı düşünmeyiniz. Ancak ve ancak 12.652 kırılırsa düşünün. Biraz uzak bir yer söyledim biliyorum ama 12.929'un altına inerse, yani 21'lik ortalamanın altına inerse satış pozisyonu belki düşünülebilir ama 55 periyotluk hareketli ortalamanın üzerine çıkarsa buradan bir yavaş da olsa bir yükseliş beklentisi içinde olduğumuzu söylemek istiyorum. Bugün bir takım teknik arızalarla başlamış olduk ama neyse ki giderdik teknik arızaları. Yarın itibariyle saat 10'da açıldığı için piyasalar yarın itibariyle saat 9.30'da burada olacağız. Canlı yayınımızı 9.30'da yapacağız ve bundan sonra hep 9.30 olarak devam edeceğiz. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bu önemli bir hatırlatma. Onun haricinde de katıldığınız ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve yarınki programımızda görüşmek üzere. Bol kazançlar.